Yaren isimli arkadaşımız Newton'un hareket yasalarından bir soru istemiş. Shorts Fizik iki bin yirmi altıdaki ilk A Y T fizik sorumuz. İster T Y T ister A Y T fizik, istediğiniz soruları yazabilirsiniz arkadaşlar. M kütleli X ve Y cisimleri sürtünmesiz düzenekte serbest bırakıldığında belirtilen yönde A ivmesiyle harekete geçiyor ve ipteki gerilme kuvveti T oluyor. Sadece açı artırılacak. Şimdi arkadaşlar sürtünme olmadığı için Y cisminin ağırlığının harekete bir etkisi yok. X'in ise ağırlığının yani M G sinüs alfa bileşeni etkili oluyor arkadaşlar. Newton'un sevgilisi kimdi? Bu arada egzersiz yayınlarından güzel bir soru. Onu söylemeyi unuttum. Newton'un sevgilisi Fatma'ydı. M G sinüs alfa eşittir M çarpı A. M'ler gidecek. Yani ivme eğik düzlemli sistemlerde kütleye bağlı değil arkadaşlar. O yüzden açı arttığında sinüs alfa değeri de artacaktır. O zaman bizim için ivme artacaktır. İp gerilmesini cisimlere ayrı ayrı aslında hesaplayarak, ayrı ayrı özelleştirerek yapabiliriz. Ben burada T ip gerilmesi kazansın ya da Trabzonspor kaybetmesin diyorum. T ip gerilmesi Y cismini çeken tek kuvvet. T eşittir Y'nin kütlesi M çarpı ivme. Y'nin kütlesi değişmiyor. İvme arttığı için T ip gerilmesi de artıyor. C şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Ya da X cismini arkadaşlar birazcık özelleştirelim. X cismi M G sinüs alfa eksi ip gerilmesi eşittir M çarpı A olacaktı. Burada hem açı değişiyor hem T çıkarma işlemi hiç önermem. T kazansın, Trabzonspor kaybetmesin. C şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Hepinize başarılar diliyorum.